Bir şey demeyecek misiniz çocuklar? Nasıl ha?
Rüstem abi çok güzel olmuş.
Olmaz bu. Olmaz.
Olmaz olmaz. Ahmet doğru söylüyor abi. Yani böyle renkleri falan bir garip olmuş. Gölgelendirmesi iyi değil. Karanlık olmuş değil mi Ahmet?
Evet evet, olmaz bu, olmaz. Atın bunu.
Aman çocuklar, ayıptır söylemesi. Bu orijinalinin birebiri aynısı.
Filinta gibi çıkmışım abiler. Yapmayın gözünü seveyim. Çok güzel olmuş ya.
Ya. Ya Rüstem abicim bak. Kayıp bile yazamamışlar güzel abicim. Kayıp yazmışlar. Kayıp ne lan? Olmaz bu.
Onu Şenol Bey istedi. Vurucu olurmuş böyle yazılırsa.
Rüstem abicim şöyle bir şey yapalım. Sen Şenol Bey'le mutlaka konuş. Başrollerim benim, starlarım bu afişi beğenmemişlerdi. Hatta o kadar beğenmemişler ki de tenazül uzuvlarını bile silmezlermiş de.
Ama bence çok iyi ama.
Oğlum bunlar Ahmet Yıldız'ını söndürüp kara delik yapmanın peşindeler mi lan? Ha? En kenara koymuşlar beni Murat Cemcir. Hayır orta yere geçiyorum. Afişteki tek kadının da en uzağına koymuşlar. Şerefsizlere bak lan. Ne lan bu? Eciş bücüş. Orta yere de koymuşlar muşmula suratlı Sadi Selvi boylu maşallah. Ahmet Kural cücesini de en arkaya koymuşlar. Neymiş efendim? Puan toplasın. Bırak lan bu işleri. Olmaz bu. Buna olur diyen adamın mezarına su dökmem. Giderim o yapımın da yapımcının da ağzının orta yerine bırakırım.
İyi ki demedin la. Vallahi bak sen şimdi söylesen kesin Rüstem abi gidecek Şenol Bey'e bunların hepsini anlatacak. Bazen diyemiyorsun ya, iyi oluyor Ahmetciğim. Sadece 3 tane başrolüz biz ya. Ahmetciğim 2+1.
Bir, bir, bir.
2+1. 1+1 dur. 1+1 dur.
Sadece bir stüdyo. Tek başıma bir residence.
Abiler konuya odaklanabilir miyiz lütfen?
Ha ne diyor? Nerede kalmıştık?
3 başrolüz diyordun.
Ha işte oğlum biz 3 tane başrolüz lan. Bize kim atar yapabilir? Siz sağdan ben soldan sıkıştıracağız Şenol'u, anlayacak Baytar en sonunda.
Yalnız abiler keyfinizi bozmak gibi olmasın ama Ahmet hikaye gereği kenarda. Bu ortadaki kadın da önce Murat abiyle sonra da benle.
Değişecek oğlum o değişecek. Murat bir şey söyle, değişecek o değil mi? Hayır yani ben de istiyorum. Hayır istemeyi de bırakıyorum. Bu dizide eğer birisi birisini pastıracaksa o pastıracak insan benim. Bunu herkes biliyor. Bir tek bu afişi yapan pezevenk bilmiyor.
Aynen Johnny aynen. Biz baştan işimizi sıkı tutarsak her şey olur oğlum. Ezdirmeyelim lan kendimizi. Daha kadın kastı yapılacak. Hiçbir şey belli değil. Neydi adı?
Kezban.
Katie Kezban mı yapmışlar?
Kadriye bile olaydı daha iyiydi Ahmet.
Daha Çağlar var değil mi? O da müzisyendi zaten.
Ya.
Ahmetciğim onu gidelim kardeşim biz kendimiz bulalım. Atalım ondan sonra Şenol Baytar'ın önüne. Ya oğlum en azından tanıdığımız bildiğimiz birisi oynasın lan bazı rolleri de ha? Yanlış mıyım kardeşim? Ondan sonra siz sağdan ben soldan sıkıştıracağız Şenol'u, anlayacak Baytar.
Şu senarist midir, çevirmen midir? Pınar Batum muydu adı? Onu da bulalım, sıkıştıralım. Bu adam gazi sonuçta ya, asker. Yani bu adam kadınlardan ne kadar uzak durabilir ki? Hayır, bu adam aylardır 100 tane erkeğin içinde banyo yapıyor, yıkanıyor, bilmem ne yapıyor. Olmaz yani, diyelim.
Değil mi ya? Halledin oğlum bu işleri ya.
Sen?
Benim şey var ya. Güneş girmeyecek de benim bugün eve.
<laughs> Doktor girecek. Girecek.
Ah, doktor gelecek evet. Kendi ellerimle ona yemek hazırlayacağım. Mumlar, şaraplar falan. Ayıptır söylemesi. Bugün Feride yengeniz de benim 3. gün dönemimde. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsunuz oğlum?
Sayit.
Buraya gelecek bu. Buraya gelecek. Salih abi! Sen misin? Sen değilsen boşu boşuna bağırttırma beni. Ses ver, ona göre bağıracağım.
Ahmet.
Feride!
Of. Çok yoruldum Ahmet. Çok ağır geçti nöbet. Ya bir de bu nöbet işi çıktı başıma. Ben fizik tedavi uzmanıyım Ahmet. Acil nöbetine nasıl tutayım? Bütün gece uyuyamadım.
Ay kıyamam. Tamam uykun var senin. Ama acıktın değil mi? Çok acıktın.
Çok acıktım. Bir şeyler söylesene.
Sen tabii Ahmet Kural'ı tam tanımadığından benim sevdiceğim nöbet tutacak, uykusuz kalacak, aç kalacak. Ben dışarıdan yemek söyleyeceğim. Olur mu öyle şey ya? Sen gel bakayım şuraya. Gel gel. Gel bakayım. Gel bakayım şöyle. Ne yapayım? Işık mı tutayım kabak gibi masanın üstüne ya?
Bu ne lan? Kermes masası gibi. Şaka şaka. Ahmet, çok güzel olmuş. Ne güzel düşünmüşsün.
Güzel tabii kızım. Sen unuttun tabii ama bugün çok özel bir gün. Bugün 3. gün dönümü. Sen otur bakayım şöyle gel. Gel otur şöyle geç. Gel. Gel bakalım otur geç geç.
Ya şaka yapmıyorsun değil mi? Üçüncü gün kutlanır mı hiç?
İkinci kutlanır. Hoşuna mı gitti kız? Kutlanır. Feridesine kavuşan Ahmetler hep kutlarlar o mutlu ve kutlu günü.
O ne Ahmet? Yani bu saatte bunu içmeyeceğiz herhalde değil mi?
Bu şey süs. Şekil olsun diye koydum ben bunu. Sağlıklı insanlar bu saatte bunu içmez. Hindiba şerbeti var. Ağırmış yalan bu. Antika bu. Ağır.
Yemekte ne var? Hadi ama ben çok açım.
Ta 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 tam.
Taze fasulye salçalı. Yer misin? Kendi ellerimle yaptım.
Taze fasulye. Şaşkın. Pilav da yaptın mı Hatice ana?
Pilav şey yapamadım ya Ferideciğim. Pilav olmadı ya. Sen de dibi tutmuş, ben diyeyim yapışmış. Olmadı yani. Ama daha bitmedi. Çok büyük sürprizlerim var. Romantizmin dorukları ve...
İstemem artık aşkını, sensiz kurdum yaşantımı. Zehir ettin bu hayatı.
En kötü günümüz böyle olsun ya. <laughs> Getir. Bol bol ye bundan. Hastalarını iyi et.
Ahmet, her şey çok güzel olmuş.
Canım.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet şeker olsun bir tanem, ne olacak?
Taze fasulye hariç. Bu ne lan? Ne koydun sen bunun içine?
Fasulye, taze fasulye. <laughs>
Tamam, tamam.
Demek ki aynısından gidip almışım nasıl yakışıyorsa. Sen açsın ya. Vallahi sen açsın. Ben sana yemek söyleyeyim ben sana ya. Sen hakikaten bir karnını doyur, sonra da yat zıbar.
Üçüncü günümüz kutlu olsun o zaman.
Olsun olsun, kutlu olsun. Olsun, kutlu olsun. Ne söyleyeyim ben sana? Kokoreç, kelle, paça, işkembe, tuzlama, damardan şırdan. Kelle kırdırayım sana. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Yorulmuşsundur. Nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını. Ne gül suyum, ne gümüş leğenim var. Susamışsındır. Buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır. Beyaz keten örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi yoksuldur odam. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Ayağını bastın odama. 40 yıllık beton çayır çimen şimdi. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler. Gönlüm gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin.